Evet sevgili arkadaşlarım, tekrar hoş geldiniz. Bugün ikinci videoda göstermiş olduğum, bakın motivasyon aracımız pekiştirme materyalimizi yeni bir materyalle birlikte kullanmayı göstereceğim sizlere. Bu üçüncü yeni materyalimiz, bakın davranış geliştirme ile alakalı, problem davranışları ortadan kaldırma ile alakalı basit bir materyal. Yine bakın ahşap bir zemine laminasyon kaplı resmimizi yapıştırıyoruz. Burada ne öğretmek istiyorsak biliyorsunuz artık. Bundan sonra bu şekilde kullanıyoruz. Şimdi materyalimiz bu şekilde. Sınıf öğretmeni arkadaşlarımız, özel eğitimde çalışan arkadaşlarımız, ebeveynlerimiz, anne babalarımız çocuklarındaki problem davranışları ortadan kaldırmak istediklerinde sürekli aynı şeyleri söyleyerek düzeltemediklerini, problem davranışın arttığı gibi şikayetlerde bulunuyorlar. Bunları biz nasıl çözüyoruz? Bu materyalimiz bize bunun için faydalı olacak. Şimdi bakın materyalimizin sol tarafında iyi davranışlar var. Sağ tarafında ne var? Kötü davranışlar var. Bakın bu materyalde öncelikle çocuğu karşımıza alıyoruz veya sınıf öğretmeniyizdir. Küçük yaş grubundadır. Anaokulu seviyesinde, okul öncesi veyahut da bakın problem davranışlar sergileyen özel eğitim alan öğrencimiz olabilir. Gelişim geriliği olan öğrenciler gibi, otizmli öğrenciler gibi, daha ağır düzeyde olan iş okulundaki öğrenciler gibi. Neyse. Yani problem davranış yetişkinler dahil herkeste görülen şeyler. Fakat bunların çözümü çok zor oluyor. Uzun soluklu çalışmalar gerektirebiliyor. Bizler bunları bakın küçük küçük materyallerle nasıl çözdüğümüzü size göstereceğim. Materyaller basit gibi görünebilir fakat çok son derece etkili. Şöyle etkili. Şimdi öğrencimiz diyelim ki bunlar bakın sınıfta büyük kurallar olarak böyle afiş bir şekilde sınıfların köşesine de hazırlayabilirsiniz. Eğer böyle bireysel çalışıyorsanız öğrencilerinizin masalarına bırakabilirsiniz. Anne babaysanız çocuğunuzun çalışma masasına, odasına bunları koyup ne yapabilirsiniz? Çocuklarınızın davranış gelişimlerine destekte bulunabilirsiniz. Şimdi çocuğumuza öncelikle bakın diyelim ki ben birebir ders çalışıyorum. Öğrenciyi karşıma aldım. Çocuğa bakın iyi davranışlar nedir? Önce onları öğretiyorum. Bakın önce öğretiyoruz, örnek oluyoruz, gösteriyoruz. Ondan sonra pekiştirici ceza gibi kısımlara daha sonra geçiyoruz. Bakın iyi davranışlar gösteriyor. Burada resimler buna göre yapılmış. Bakın bunlar örnek. Siz bunları istediğiniz gibi düzeltebilirsiniz. Daha canlı resimler kullanabilirsiniz. Yani çok fazla güzel resimler var. Öğrencinin dikkatini çekecek. Bunlar sizlere yardımcı olsun diye bizim hazırladığımız resimler. İnternette bunları bulabilirsiniz. Bunları size paylaşırım. Oradan da indirebilirsiniz. Şimdi elleri ders yaparken nasıl bulunacak? Önce öğrenciye bunu gösteriyoruz. Ellerimiz masada duracak. Bakın ne yapacak? Masada bu şekilde oturacak. Dersi dinleyecek. Okuyacak, yazacak, söyleneni yapacak. İşte ebeveyniyle, öğretmeniyle, arkadaşıyla ders çalışacak. Çizelgeni izle. Çizelgede ne varsa ders akışında çizelgesini izleyip yapması gerekenleri yapacak. Burada da ne yapıyor? Bakın kötü davranışlar var. Çocuğa bunların kötü olduğunu, işte bakın kötü davranışlar. Zaten buraya kötü olduğunu simgeleyen bir şeyler koyduk. İşte vurmak arkadaşına, ebeveynine olur, öğretmenine olur, duvara olur, İşte ısırmak kendisini, arkadaşını, bağırmak, gürültü yapmak, yemin etmek, kötü söz söylemek, çağırmak, işte mızmızlanmak, küfretmek. Bunları çoğaltabilirsiniz. Ne bileyim saçını çekmek, arkadaşından izinsiz bir şey almak. Bunları istediğiniz gibi yapıp sınıf kuralları gibi duvarlara da asabilirsiniz. Öğrencilerimiz bunları önce öğreniyor. Davranışlar yerleştiğini, yani iyi davranışın, kötü davranışın ne olduğunu çocuklar fark ettikten sonra ne yapıyorsunuz? Diğer bir aşamaya geçebilirsiniz. Bu aşamaları mesela ders yaparken birebir de şöyle kullanabilirsiniz. Öğrencimizi karşımıza aldık. Bak bunları yapacaksın. 20 dakikalık bir ders yapacağız veya 10 dakikalık bir ders yapacağız. Bu davranışların her birini yaptıkça bakın ne yapabilirsiniz? Bakın bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Geliyorsunuz, aferin, çok güzel dinledin, aferin, ders yapıyorsun, çizelgeni yapıyorsun, okuyorsun, aferin. Aynı normal Türkçe matematik dersinde yaptığımız şeylerde nasıl ileri doğru kullanıyorsak bu da davranışla alakalı. Nasıl? Az önce Türkçe dersi yaparken soru çözdükçe aferin, soru çözdükçe ne yapıyorduk? Bakın materyalimize bu şekilde ilerleyip sonucuna geliyorduk, bitişe geliyorduk. Burada da davranış geliştirirken de öğrencimiz iyi davranış yaptıkça ne yapıyoruz? Aferin diyorsunuz. Soru çözerken bakın elleri masada duruyor, oturuyor, ilerliyorsunuz. Ders yaparken bir anda yere tükürdü, hemen ne yapıyorsunuz? Geri gidiyorsunuz. Yani bu döngüyü ne yapıyor? Tamamlayamıyor. İlk başta bunları 5-6 tane olacak şekilde hazırlıyorsunuz. Öğrenci ders esnasında ne yaptı? Arkadaşına vurdu. Kötü bir şey yaptı. Buradan ne yapıyorsunuz? Bir geri alabiliyorsunuz. Yani sanki pekiştiricini almış gibi. İyi davranışlar yaptıkça aferin deyip bu şekilde ilerliyorsunuz. Çocuk iyi davranışları yaptıkça ilerliyor. Kötü davranışları yaptıkça bir geri alarak ne yapıyorsunuz? Çocuğu bu şekilde motive edip iyi davranmaya, problem davranışların ortadan kalkmasını sağlıyorsunuz. Bu materyalimize bu şekilde dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer materyallerimizde görüşmek üzere.